Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir uzun bir ara sonra kart en yeni kartlar serisine geri döndük. Ve şimdi iki tane aldım. İki tane böyle kutu aldım. Ee, kart kartların ismi ise Futbolun Yıldızları iki bin yirmi beş. Önü de böyle. Arda Güler var, Mbappe var, bir de Lamine Yamal var. Bir futbolcuları biliyorum. Şimdi bunları açacağım, bakalım hangi futbolcular çıkacak. Şimdi ilkini açalım. Maalesef tele telefon tutacağım yok. Abi şimdi hiç çıkmıyorlar. Kart, kartlar çıktı ama bir de yanında böyle albüm çıktı. Sticker. <coughs> Lan. Oğlum Lamine Yamal var lan. Lamine Yamal. La, Lamine Yamal. Şimdi kartları açma zamanı, ikinci paketi de açacağız. Ne lan garip. O zaman ilk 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 paketimizden başlayalım. Böyle çıkarsa. Çıkmıyor bir. Bu ne? Sonunda bunları birbirinden ayırabildim. Bakalım kimler gelmiş. Bunu boş geç. Bu kimmiş? Fernando Torres. Şimdi. Tamam. Bak üçüncüde de Fenerli gelirse artık bağıracağım ya.
Baba ben bağırdığımda ses yap, tamam mı? Öbürü ne? Beş. Bunu bilmiyorum. Çıkmadı. Yeter, dayanamıyorum. Oğlum yeter ya. Bu paketin full Fener çıktı üç tane. Fenerlileri, Fenerli takipçilerime hediye edebilirim bunları. Bak. Şu, Szymański, El Nesri de Cengiz Ünder. Bunları Fenerbahçeli takipçilerime vereceğim. Şimdi öbür pakete geçebilelim dedik ama albüm düştü. Eh. Şimdi umarım öbür paketten de Fenerli gelmez. Hadi bakalım. Evet. Evet, çıkardım bunları yerinden. Şimdi ayıralım şöyle. Tamam, ayrıldı. Ay. Ayrıldı. Şimdi alabiliriz şöyle. Yine mi El Nesri ya? Szymański. Bu altı kartı Fenerli takipçilerime hediye edeceğim ama şey lan Oğlum aynı paket almışız ya. Cengiz Ünder çıktı. Bu altı Fenerli bu altı Fenerli kartları Fenerli takipçilerime hediye edeceğim. Evet, videomuz bu kadardı. Maalesef bugün Fener çıktı. Böyle hiç Galatasaray çıkmadı maalesef. Üzüldüm biraz. Şimdi e, abone olup like atmayı, yorum yaza da yorum da yazabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Öbür videolarımı izlemeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Ve bay bay.